Taksitli alışverişlerdeki vade farkı faiz midir? Eğer değilse taksit sayısı arttıkça artan vade farkı hangi kıstasa göre belirlenmelidir?
Şimdi faizin tanımını iyi bilmek lazım. Benzerlikten hareket edilmez. Yani şeylerde. Hiçbir konuda benzerlikten hareket edilmez. Şimdi kadınla erkek arasındaki benzerlik ne deniyor? D N A'lardan yüzde bir mi deniyor benzerlik? Bir şey söylüyor. Şey farklılık. Benzer. Farklılık yüzde bir civarında mı bir şey söylüyorlar değil mi? Çok az bir farklılık olduğu söyleniyor. E benze, benzeyen tarafları çok diye şimdi kadına da erkek mi diyelim ya da erkeğe de kadın mı diyelim? İster hukuki ilişkilerde olsun, ister sosyal her türlü ilişkilerde insanlar benzerliklere göre değil, farklılıklara göre değerlendirirler olayları. Ama işi saptırmak isteyenler farklı, farklılıkları değil, benzerlikleri öne e, alarak şey yaparlar. Başka taraflara çekmeye çalışırlar. Faizle alışveriş arasında elbette ki benzerlik vardır. Olmaz olur mu? Yani ikisi de işte bir alma bir vermedir yani. Ama birisinde alınan verilen borçtur, öbüründe alınan verilen mal ve onun karşılığıdır. Faiz borçtan gelir elde etmekte, elde etmektir. Yani birisine borç verirsiniz, ondan gelir elde edersiniz. Ama vadeli satış nedir? Benim şurada bir buzdolabım var. Peşin alırsan yüz lira, tamam. Peki bir yıl vadeli iki yüz lira kardeşim. E olur mu? O. Yani ben geçen de size göstermeye çalıştım burada. Bakayım gene cebimde varsa. İyi varmış. Şimdi bakın şu, şimdi birisine yüz lira borç veriyorum. Alıyor. Diyorum ki bir ay sonra yüz on lira verirsin diyorum. Değil mi? Şimdi iki tane yüz lira var. Bu ikisi birbirinin dengi mi? Peki bu on lirayı da verdiği zaman bu on lira ne oluyor? Fazlalık oluyor değil mi? Çünkü birbirinin birbiriyle eşitleyebiliyorum. Eşitliği bozan kısım faiz oluyor. Riba yani artan kısım. Peki şimdi bu kitap kaç lira? Evet söyle. Ha. Ha. Bak herkes bir şey söyledi. Bu Türkiye'nin herhangi bir yerinde ya da dünyanın herhangi bir yerinde buna yüz liradan farklı bir ifade kullanan çıkar mı? Ama bu kitaba gelince toptan mı? Perakende mi? Veresiye mi? Bir tane mi alacaksın? On tane mi alacaksın? Yüz tane mi alacaksın? Bir de bugünkü piyasa şartları nelerdir? Elde mi kalmış? Yoksa yeni mi üretilmiş? Peki bu para için böyle şey söylenir mi? Paranın toptan olur mu? Perakendesi olur mu? Efendim matbaadaki fiyatı ile çarşıdaki fiyatı aynı ayrı olur mu paranın? Ama bunun olur.
Onun için malla para farkını çok iyi bilmek lazım. Dolayısıyla bu ikisini birbiriyle değiştiriyorsam bunların arasında denklik kuramam ki fark faiz olsun. Bakın bu yüz lirayla yüz lira arasında denklik kuruyorum. İlave edilen her şey faiz oluyor. Ama bununla bunun arasında bir denklik var mı? yüz liraya karşılık da olabilir yerine göre, on liraya karşılık da olabilir. İkisi arasında bir denklik kurulamadığı için bunu sat, satmam ancak bir piyasanın oluşmasına bağlı. Karşı tarafı aldatmamak için. Ondan dolayı yani iki kişiye kalmasın, bir piyasası oluşsun. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, pazara mal getirenleri yolda karşılamayın demiştir. Çünkü yolda karşıladığınız zaman o kişi o, iş, o malın piyasasını bilmeden size satar, aldatılır. Gelsin, orada bir orada bir piyasa oluşsun. O zaman malla para arasında zaten piyasa mal para dengesidir. Bu denge de o piyasada bir tane alırsan farklıdır. Hangi piyasa olursa olsun. Git sen şuradan adamdan bir kilo ıspanak iste. Fiyatı farklı olur. Bana hepsini birden alacağım dersin, farklı olur. Yani piyasa budur. Dolayısıyla peşin verirsen farklı olur, vadeli verirsen farklı olur. Piyasa budur. Arada denklik olmadığı için vadeden dolayı doğan fiyat farkı da faiz olmaz. Sonra şimdi insanlar zannediyor ki vadeli satış her zaman daha pahalı olur. Kim demiş daha pahalı? Vadeli bazen daha ucuz olur. Ne pahalısı? Yani peşin bir iki tane alacaksındır. Vadeli alacaksındır yüz iki yüz tane. Peşin alınca on liraya alıyorsan vadeli alınca yedi sekiz liraya alabilirsin tanesini. Yani bu piyasanın şartlarına göre değişir. Hiç sabit bir şeysi yoktur ama para farklıdır. Para piyasası ayrıdır. Mal piyasası ayrıdır. Onun için işte reel piyasa deniyor, finansal piyasa deniyor. Niye? Boşuna mı söyleniyor bunlar? İşin şeyinden kaynaklanıyor, tabiatından kaynaklanıyor. Bu sebeple hiçbir mezhep, hiçbir ayet ve hiçbir hadis peşin satışla vadeli satış arasındaki farka faiz demez. Orada hangi kavram girer? Karşı tarafı aldatma kavramı girer. Faiz kavramı girmez de. Adam piyasayı, adamın piyasasını, piyasayı bilmemesinden kaynaklanan, kaynaklanan şeyle işte allarsın, pullarsın, gerçekleri gizlersin, adamı aldatırsın. Onun hukuki yapısı farklıdır. Ama para işlemlerinde aldatamazsın. yüz liraysa yüz liradır. Para eğer sahte ise zaten sıfıra düşer anında. Yani her, her birisinin şartları farklıdır. Onun için e, şeyde peşin fiyatla vadeli fiyat arasındaki fark faiz olmaz. Ama borcun ödeme günü geldi. Borcu ertelemeye karşılık alınan her türlü fazlalık faiz olur.